Ekonomi sohbetleriyle karşınızdayız C N B C ekranlarında. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Bu bölümde konuğumuz BigChefs C E O'su Altan Kosova olacak. Hoş geldiniz Altan Bey. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi öncelikle isterseniz bir iki bin yirmi dördün fotoğrafını çekelim. Sonra iki bin yirmi beş beklentilerini bol bol konuşuruz. Dördüncü çeyrekle beraber aslında iki bin yirmi dördü tamamlamış oldunuz. Nasıldı finansallar? Ee, bir yandan zor bir seneydi diyoruz. Tabii daha zor olan işte ihracatçılar için çok daha zordu. Ya da iş talebe bağlı olmayan sektörler sanayi için çok daha zordu. Siz görece enflasyon yükselişini fiyatlarınıza yansıtabildiğiniz için işte perakende, market zincirleri, restoranlar ne diyelim daha korunaklı gibi gözüküyordu ama gerçekten öyle mi?
E, kısmen öyle ama sizin de dediğiniz gibi göreceli yansıtabildiğimiz için ben önce bir şeylerden bahsedeyim. Bir iki nümerik vereyim size. üç buçuk milyar ciro ile kapattık seneyi, konsolide ciro rakamı. yedi yüz kırk milyonda EBITDA'mız var. yüz elli beş yüz altmış milyonda net karımız var. Şimdi bunlara tek tek baktığınızda cirom enflasyon muhasebesiyle beraber son üç seneyi karşılaştırıyorum. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördü karşılaştırıyorum. Zaten büyüme trendinde devam ediyorum. Her sene yaklaşık yüzde onluk bir ciro büyümesiyle gidiyorum. Ee, FAVÖK'e baktığınızda benzer büyüme oranlarını FAVÖK'te de görüyoruz. Son iki senenin ortalaması yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye baktığınızda yaklaşık yüzde yirmi ikilik bir FAVÖK büyümemiz söz konusu. Net kârda ufalıyor gözüküyoruz çünkü sebebi aslında iki bin yirmi iki dataları ile iki bin yirmi üçte halka arz olduğumuz için bir enflasyon muhasebesi efekti yaşıyoruz orada. Yani paylara ilişkin primlerden kaynaklanan bir negatif efektimiz var. Ee, bir de iki bin yirmi dördün sonunda iki bin yirmi üçe kıyasla biz biraz daha marjinlerimizi ön plana çıkartma kararı aldık.
Hı hı.
iki bin yirmi dördün son çeyreği ve iki bin yirmi beş. Dolayısıyla burada da marjinlerimizi aşağıya çeken, zarar eden demiyorum, zarar eden dükkanlar zaten elimizde yok.
Hı hı.
E, marjinlerimizi açığa çeken dükkanları franchise'lara devretmeye başladık. E, burada da bir maddi duran varlık satışımız söz konusu.
Hı hı.
E, bundan dolayı yüzde otuz beşlik bir net kar daralması gözüküyor ama bunun aslında tamamı yüzde otuz dört, otuz dört buçuğu buradan kaynaklanıyor. Aslında burada da bir kayıp yaşamıyoruz. Şimdi herkesin söylediği şöyle bir şey var. Ben soluksuz devam ediyorum bu arada.
Lütfen devam edin, lütfen.
Sorunuz uzun olduğu için.
Tabii ki.
E, herkesin söylediği şöyle bir şey var. E, enflasyonist ortamda zam yapıldığı için, daha rahat fiyat hareketleri olduğu için daha az zarar gördüğümüz söyleniyor ama bunları bir rakamsal şeyde baktığımızda gene bir seneyi karşılaştırmak istemiyorum.
Hı hı.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye baktığımızda o üç senenin ortalamasında e, açıklanan TÜİK enflasyonu bire iki kırk yedi. E, açıklanan asgari ücret artışı bire üç kırk sekiz.
Ee, benim yaptığım zamlar bire sepet endeksinden bahsediyorum, bire iki doksan. Bunun tüketiciye yansıması fiş başı tutardaki büyümem sadece yüzde otuz. Yani bu aslında çok korkunç bir şey.
E biz restoranlarda mesela sepet büyüklüğü konuşuruz. Sizde de adisyon herhalde değil mi?
Evet.
Yani e, masa başı hesap aslında. Orada bahsettiğiniz yüzde otuz büyüme o orada.
Evet. Evet, evet. Yani o şeydeki fiş başındaki kişi sayısı değişmiyor.
Hı hı.
Her fiş aynı ortalamada kişi geliyor. Sadece iki senede yüzde otuz büyüyor. Yani bu aslında tüketimin nasıl daraldığını gösteriyor bize. Yani insanların alım gücü düşüyor.
Doğru.
Biz de bunu
Geçen gün çok özür dilerim. TÜRİB Başkanı Kaya Demirer'le bir söyleşi yaptık. Kaya Bey de aynı şeyi dile getirdi. Hani fahiş fiyatla ilgili restoranlar son dönemde çok suçlandı çünkü. E, ama e, rakamlar da ortada diyorsunuz.
e, böyle bir fahiş fiyat yok ki. Yani üç elli, üç kırk sekiz asgari ücret artışında et artışı üç seksen. Benim ana ürünüm et, kırmızı et, beyaz et baktığınızda. Yumurta çok daha fazla. E, dolardaki artış bir seksen sekiz iki senede. Enflasyonun iki elli olduğu yerde döviz kuru bu kadar az artıyorsa yabancı turist yok denecek kadar az ülkemizde. Yani biz onların tercih sebebi olamıyoruz.
Anladım.
Başka ülkeleri, destinasyonları tercih ediyorlar ama bu böyle gidecek bir şey değil. Şey bizim için çok kıymetli. Ee, Ocak'taki beş küsur enflasyondan sonra Şubat'taki iki yirmili enflasyon rakamları bizim için çok ama çok değerli. Ben Mayıs'tan sonra çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Hem bizim kendi işlerimizin hem sektörün.
Şimdi burada biraz onun detayları da soracağım ama hani şimdi müşteri deneyimi olarak bakıldığında ne diyelim işte beyaz yaka ya da orta üst gelir grubu bizleri düşündüğümde ki şöyle bir etrafta konuşuyoruz. Çok e, konuşulan bir şey var, o da şu: dışarıda yemek yemeyi azalttık. Yiyeceğimiz zaman da sosyalleşmek için ve biraz daha C-level restoranlara gidiyoruz. Hani o hakkımızı da hani haftada iki üç dışarıda yiyorken haftada bir yiyelim ama daha lüks segmentte yiyelim. Şimdi bu arada sizin de e, o segmentte bir restoranınız devreye girdi.
Hı hı.
Hem onu sorayım hem de e, evet Kaysi hem de kahve e, zincirleri olacak galiba Big Chefs'in.
Kaysi. Evet.
Biraz onlardan bahseder misiniz? Yani bunu şu yüzden soruyorum. Hani spesifik iki ürün e, özelinde değil ama Big Chef aslında ma- marka olarak da biraz daha e, başka alanlara da yayılmaya başlıyor mu iki bin yirmi beşte?
Ee, biz bunu aslında Big Chefs demeyelim, büyük şefler diyelim. Büyük şeflerin altında amiral gemimiz BigChefs. Big Chefs'in haricinde Namnam markamız.
Hı hı. Ana şirket Büyük Şefler, doğru.
Evet, e, BigChefs bir markamız ki amiral gemimiz.
Hı hı.
E, iki bin yirmi yılında Namnam'ı satın aldık. Geçen sene Namnam Street Food'u yarattık. Yani bu Tex-Mex konseptiyle street food çok daha küçük dükkanlar, yatırımı küçük, yatırımın geriye dönüşü çok hızlı. Şu anda dört tane restoranımız var. Bu seneyi iki bin yirmi beş yılını dokuz on civarında kapatırız diye düşünüyorum. Kahve üç dört yıldır ilgimizi çekiyordu. Sürekli analiz ediyorduk. Ee, Değişik bir konsepte yatırımcı olduk diyelim. Hani bunun aslında Türkçesi bu. E, o daha böyle sürdürülebilirlik odaklı, çok daha minimal konteyner, açık alanlarda, A V M girişlerinde, parklarda, bahçelerde sosyal sorumluluğu da ön plana çıkartabileceğimiz atık yönetimi on numara, hiç atığı olmayan bir konsept. Bundan da bu sene bir hani altı yedi tane, on tane civarı açabiliriz diye düşünüyorum.
Peki bu yatırımların gelir olarak büyük şeflere dönüşü diyeyim, yani BigChefs'e bir katkı olmayacak bilançoya herhalde. Çünkü ayrı şirketler değil mi?
Yok, konsolide bilanço.
Konsolide bilanço.
Konsolide bilanço. Bunların katkısı olacak ama bunlar çok daha peanut olur. üç beş dükkanla.
Anladım.
Anca yirmi plus.
Çok özür dilerim. Kaysi de öyle onun içinde değil mi?
Tabii tabii. Kaysi zaten franchise olarak Tarabya'da devreye girdi.
Hı hı.
E, lokasyonundan dolayı franchise. E, ama bizim çok şey bir restoranımız. Çok elimizin üstünde olduğu bir restoran.
Hı hı.
E, Levanten mutfağını yorumluyoruz. Bize özgü yorumuyla Levanten mutfağını sunmaya çalışıyoruz. Fine dine diye nitelendiriyoruz. Nisan'dan itibaren havalar ısındıkça çok daha popüler olacağını düşünüyoruz oranında.
Peki burada özellikle iki bin yirmi beşte şimdi tekrar makro tarafa döndüğümüzde enflasyonun Şubat rakamlarıyla beraber piyasa biraz daha ikna oldu. Artık yüzde ikili, hatta belki önümüzdeki aylarda bir buçuklu seviyelere geleceğini. Şimdi aslında enflasyon size yarıyor dedim. Dolayısıyla enflasyondaki düşüş kar marjı üzerinde bir baskı yaratacak mı?
Tam tersi. Tam tersi çok daha iyi olacak. Ee, neden bunu söylüyorum? Benim gene hep son üç yıllık analizleri yaptığımda ben personel maliyetinden yüzde dokuz kaybediyorum. Mal maliyetinden yüzde üç kazanıyor gözüküyorum. Aslında çok daha fazla kazanıyorum. Tedarik zinciri ve lojistik operasyonu kurdum. Dolayısıyla enflasyonun düştüğü noktada ben bundan çok daha fazla fayda sağlarım. Personel maliyetlerimi de mümkün olduğunca geriye çekerim. Bana negatif efekti olmaz. Tam tersi pozitif efekti olur.
Toplam giderlerin içerisinde personel maliyetleri şu an yüzde kaçtır yaklaşık?
otuz yedi benim.
Çok yüksek. Evet, oldukça yüksek.
Benim.
Ama zaten sektör de herhalde bu civarlarda değil mi?
Ee, sek, evet yani sektör otuz üç otuz beş arası diyebiliriz ama bende biraz daha yüksek.
Buna yakın Altan Bey.
üç sene önce yirmi sekizdi.
Hı hı.
Bunun içinde bir akademi kurduk. Aslında akademi de hayatımıza girdi. Ee, Nisan'dan itibaren onda da eğitimleri vermeye başlayacağız İşmek'le beraber. Kendi personelimizi kendi içimizden yetiştirmek istiyoruz. Hem sektöre hem kendi içimizde. Bunun da etkisini herhalde göreceğiz ikinci yarıda.
Peki e, yatırımlar tarafında finansmanı nasıl sağlıyorsunuz şu an?
Ee, iç kaynaklarımızla, öz kaynaklarımızla yok, yok denecek kadar az.
Borçlanmayı tercih etmiyorsunuz. Çok e, düşük.
Evet.
E, dolayısıyla hani borç FAVÖK rasyosu hani bu yılda o zaman buralarda mı kalacak yoksa faizler inmeye başladıkça cazip olabilir mi?
Yok. Borçluluğumuz gittikçe azalır. Her sene borcumuz kapanır.
Anladım.
Çok özel bir şey olmadıktan sonra da kullanmayız. Ee, bundan iki sene önce bir e, Güneş enerjisi için yatırım yapıyorduk. En son onun için kullandık. Ondan sonra da bir daha şey yapmayız.
Net nakit pozisyonu var mıydı şirketin geçen sene?
Vardı.
E, ne kadardı ve bu yıl yine artıda mı kalacak? Net nakitte kalmaya devam edecek misiniz?
iki bin yirmi beş mi?
yirmi beşte.
Kesinlikle çok daha iyi olacak.
Hı hı. Yani orada aslında pozitif tarafta kalmaya devam edeceksiniz.
Evet, evet, her zaman, her zaman.
Peki şimdi biraz isterseniz hisse tarafını da konuşalım aslında bu bilançodaki teknik detaylara e, girmeye başlamışken hazır. Tabii borsada genel bir e, düşüş vardı bir süredir ama tabii bazı işte dedik ki sektörler, hisseler daha korunaklı. Mesela bankalar e, daha olumlu ayrıştı bu dönemde. Şimdi iki bin yirmi beş yılı için hani topyekün bir yükseliş beklenmiyor. Ama bir miktar daha hem içerideki yerli kurumsal portföy yönetim şirketlerinin, yani yerli kurumsalın talebi, hem dışarıdan yabancı e, girmeye başlayınca yine e, gıda tarafı, market zincirleri, perakende bunların daha e, iyi olabileceği gibi bir beklenti var. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hisseye olan teveccüh nasıl? Hissenin fiyatına ve çarpanlarına bakıldığında, analiz ettiğinizde ucuz mu, pahalı mı? Hem Türkiye bazında hem de gelişen ülkelere göre.
Ee, e, ben şimdi burada söylediğim şeylerin yanlış anlaşılmasından da çok korkarak konuşacağım.
Ama rakamlar, yani F K bir orandır, sektör ortalaması bellidir, piyasa değeri bellidir. O yüzden
Türkiye'de böyle bir sektörün olduğunu düşünmüyorum. Yani bizim yaptığımız işi yapan başka bir halka açık şirket yok.
o yüzden kıyas yapamıyoruz diyorsun.
Ee, evet, bunu anlatmakta çok zorlanıyoruz. Yani biz nasıl halka açık bir şirket olduğumuzu anlatmakta da zorlanıyoruz. Yani insanlar hep şöyle bakıyorlar. Bir fabrikası var mı? Bir arsası var mı? Bir kurulu bir şeyi var mı? E her yer kira, bu iş nasıl olacak? Halbuki öyle değil. Yani biz sürekli net cash yaratan, sürekli operasyonel karlılığını büyüten, sürekli yeni yatırımlar yapabilen bir şirketiz aslında.
Hı hı. O yüzden sordum.
Bunu iki bin yirmi ikinin sonundan beri anlatmaya çalışıyoruz. Bence yavaş yavaş anlatmaya başlıyoruz da. Çünkü orada bir takım hayaller de anlatıyoruz. Diyoruz ki işte biz tedarik zinciri ve lojistik yönetimini daha farklı yöneteceğiz, daha farklı bir yapı kuracağız. Şimdi bunu kurduk ve hayatımızdaki olumlu etkisini görüyoruz. Güneş enerjisine yatırım yapacağız dedik. Yaptık, bunun pozitif efektini görüyoruz. Şimdi akademinin pozitif efektini göreceğiz diyoruz. Yeni kahve ve Tex-Mex Street Food faydalarını göreceğiz diyoruz. Dolayısıyla yavaş yavaş e, büyük şefleri anlatabileceğimizi düşünüyorum. F K bazında da karşılaştırma yapacak olursak eğer e, halka arz olunan değerlerle şu andaki hisse senedi fiyatının, güncel hisse senedi fiyatının oldukça düşük kaldığını söyleyebiliriz aslında.
Peki burada özellikle hani yani görece F K bazında bakıldığında düşük kaldığınız, bundan sonraki dönemde sizce kurumsal yatırımcı ilgi gösterecek mi? Böyle biraz analistlerle toplantılara başladınız mı? İşte roadshow düşünüyor musunuz yerli yabancı yatırımcılar?
Şu anda bir roadshow düşüncemiz yok ama analistlerle, portföy yönetim şirketleriyle Üç ayda bir sürekli toplantılar yapıyoruz. Üç ayın haricinde hani roadshow'u ben şöyle anlıyorum, yurt dışına çıkıyor musunuz? Hı hı. Öyle bir düşüncemiz yok bugün itibariyle ama bu yarın olmayacak demek değil. Bu toplantıları yapıyoruz. E, bence ilgi gösterirler çünkü benim e, şimdi rakamlara bakacak olursanız her şeyin bir açıklamasını yapabildiğiniz sürece geçmişe dayalı önümüzdeki e, yönlendirmeyi de çok daha doğru yapabiliyorsunuz. Yani ben net cash'imin neden düştüğünü, net karlılığımın neden düştüğünü ve neden artacağını söyleyebiliyorsam diğer datalarım gibi bu zaten belli, belli, belli bir yere getiriyor diye düşünüyorum.
Yurt dışı tarafını da ben sormak istiyorum. Belçika'da vardı galiba ama kapandı zannediyorsam orası.
Ee, kapanmadı, kapanma sürecini yaşıyoruz aslında şu anda.
Kapan. Hı hı. Hı hı.
Bir joint venture yatırımdı.
Hı hı.
Ee, yatırımcıyla olan bir anlaşmazlığımızdan dolayı üç tane Almanya'da var. C I S ülkelerinde varız ki C I S ülkelerinde çok talep görüyoruz.
Hı hı.
Bir tane olan yerde ikinciyi, iki tane olan yerde üçüncüyü açmayı kovalıyoruz şu anda. En son Tayland'ı açtık, Phuket Adası'na. Ee, Uzak Doğu ilgimiz devam ediyor. Ee, Orta Doğu'da yokuz ama Orta Doğu'ya her zaman ilgi duyuyoruz. Doğru bir partner bekliyoruz.
Peki, tabii ki iki bin yirmi beş için sormayacağım bunu Altan Bey. Biraz daha beş yıllık diyelim. Yani iki bin otuza kadar diyelim. Tam bir senede paylaşmayalım ama toplam e, gelirin, yani kârın içinde de su paylaşabilir ya da cirosal olarak da bilmiyorum hangisini tercih ederseniz. Yurt dışının payı nereye gelecek yaklaşık? Hedefiniz ne?
Ben bu sorunuza şöyle cevap versem bir şey olmuş olur mu? Çünkü yurt dışında ben her tarafı açmak istiyorum baktığınızda.
Hı hı.
Bir de Avolta diye dünyanın
Ama bir hedef muhakkak koymuşsunuzdur. Yani bizim gelirlerimizin şu kadarı gelsin en azından diye.
benim gönlümde yatan aslan on beşin altında olmaması baktığınızda.
Hı hı.
Ee, BigChefs Türkiye'nin de toplam gelirden aldığı payın yüzde yetmişe inmesi. Şu anda seksen sekiz civarında. Onun da yani seksenli rakamlarda diyelim, onun da yetmişin altına inmesini hedefliyoruz diyeyim iki bin yirmi yedi sonu itibariyle.
Ama toplam büyük şefler olarak bakıp onun içerisinde ciro içinde yüzde on beş gibi bir hedefiniz var.
Evet, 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 evet,
Tabii o bu yıl için söylemiyorsunuz ama önümüzdeki dönemlerde diyelim.
evet.
Peki burada bir diğer merak edilen konu da e, bilanço yaparken, daha doğrusu bütçe yaparken, soruyu doğru sorayım. Faizi, kuru ve enflasyonu kaç aldığınız. Çok zor, şirketler için zor bir sınavdı. Siz nasıl çalıştınız iki bin yirmi beş senesinde?
Ee,
Revize edilebilir elbette ama.
tabii tabii biz kuru almıyoruz.
Hı hı.
Çünkü öyle bir dövize endeksli bir şeyimiz yok. Yurt dışından bir şey getirmiyoruz.
Hı hı.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam enflasyonu da yirmi yedi yirmi sekiz civarı aldık ki bu bizim için aslında biraz safe side oluyor.
Hı hı. <clears throat>
Yani biz yirmi yedi yirmi sekizden İç enflasyon olarak çok daha iyi bir sonuç getireceğimizi düşünüyoruz. Yani ben mevcut...
Big Chefs'in kendi enflasyonunun yüzde yirmi yedinin altında olmasını bekliyorsunuz.
Evet.
Ama Türkiye'de hani bakıldığında enflasyon olarak ona çalıştınız.
yirmi yedi yirmi sekiz civarı gerçekleşir diyoruz.
E, bu aslında önemli çünkü geçen sene de öyle gıda enflasyonu, tabii gıda enflasyonu sizin birebir aynı olmak zorunda değil ama işte gıda enflasyonu e, manşet enflasyonun altında kalmıştı.
Evet.
Bu yılda e, BigChefs'in enflasyonu <laughs> değil manşetin altında kalabilir.
Evet, evet.
E, faiz olarak peki ne düşünüyorsunuz? Gerçi bir borçlanmanız yok ama
E, faiz, e, yani benim şahsi fikrim edeceği yönünde.
indirim süreci devam edecek mi?
Hani biz onunla alakalı bir finans kuruluşu olmadığımız için onunla alakalı bir istişare yapmıyoruz ama evet, hiç öyle bir şey.
Kredi kullanmayı da düşünmüyorsunuz herhalde. Dolayısıyla orada bir stratejik olarak bir analiz yapmadınız diyebiliriz.
Evet, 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 evet. Ama bakacak olursanız düşmesi lazım. Bence düşecek.
Peki gelelim bu yabancı turistlere. Aslında az önce sohbetin başına değindiniz. Çok da haklısınız. Yani T L'nin reel olarak değer kazanması tabii rekabetçiliğini zorluyor. Bu anlamda elinizde bir data var mı? Yani şunu söyleyebiliyor musunuz? Ya Güzem Hanım, eskiden işte doluluklara bakıldığında şu kadar yabancı vardı, şimdi şuraya indi gibi yaklaşık bir rakam var mı? Yani gerçekten T L'nin reel olarak değer kazanması o rasyoyu nasıl etkiliyor yerli yabancı?
Var. Ee, hem franchise'larımda ben bunun etkisini çok fazla hissediyorum. Özellikle turistik bölgelerde. Ee, bir de turiste endeksli büyük şehirlerdeki şubelerde de bunu hissediyorum. Yani Aqua Florya'dır, Tarabya'dır, Anadolu Hisarı'dır, Emaar'dır Arap turist için. Ee, bunun bana on iki aydaki etkisi yaklaşık yüzde sekiz dokuz. Fiş sayısında gerileme yaratıyor bu bende. E, bu çok büyük bir rakam. Yani ben kendi işlettiğim şubelerde fiş sayısında bir kayıp yaşamıyorum. Binde yedi gerideyim on iki ayda. Ama orada o franchise'larda yüzde sekiz gerideyim.
Ha, o şubelere bakıldığında yüzde sekiz gerileme var.
Sadece o şubelere baktığınızda da yaklaşık yüzde yirmi yirmi iki civarı turist kaybı var.
Yabancı turist kaybı olduğunu görüyorsunuz.
Evet, evet.
E, o zaman aslında sizin sektör içinde bu çok sürdürülebilir değil herhalde kurdaki bu hareket.
Ee, kurdaki bu hareket tersine dönmesini arzu etmiyoruz. Hani T L hep değerlensin, her şey yolunda gitsin, enflasyon düşsün ama dolar da çıkmasın tarafındayız vatandaş olarak baktığınızda.
Anladım.
Ee, ama biz bütçemizi buna göre yaptık. Biz burada bir hareket beklemiyoruz. Hı hı. Beklentilerimizi bu yönde set ettik.
Ama aksi olursa da olumlu yansıması olur.
O zaman bizim için çok olumlu olur. Evet.
Peki biraz e, tabii ki bilançoyu okumak isteyenler, analiz etmek isteyenler yine guidance'dan, yönlendirmeden bakabilirler ama son iki üç dakikada ben iki bin yirmi beşteki hedefleri sizden rica edeyim rakamsal olarak. Büyüme hedefleriniz, ciro büyümesi, FAVÖK rakamı, işte mağaza sayıları nasıl kapatacaksınız bu yılı?
Ee, biz fiyat tespit raporunda iki bin yirmi beş yılını yüz altmış küsür dükkanla kapatırız demiştik ama Tabii gidişatın böyle olacağını hiç bilmiyorduk. O zamanki makroekonomik durumla şimdiki makroekonomik durum biraz farklı. Ee, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde bu verimlilik baz aldığımız zaman biz herhalde iki bin yirmi beş yılını yüz elli şube civarında kapatırız diyorum. Şu anda yüz otuz altı şubeyiz.
Hı hı.
on dört on beş tane yeni şube açarız. Bu şeyler hariç söylüyorum bu arada. Street food ve kont yatırımları hariç söylüyorum. Yani onların ad hoc gelecek beşer şubesi hariç konuşuyorum. Ee, yaklaşık beş buçuk milyar civarı ciroyla kapatırız seneyi. Ee, gene enflasyonun üzerinde büyürüz. Ee, marjin olarak da ben son iki senede iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört baktığımda yaklaşık bir üç puan marjin erimesi yaşadım. Bu üç puanın iki puanını geri alırım gibi geliyor iki bin yirmi beş senesinde.
Bu önemli bir bilgi. En azından o gerilemeyi tekrar yerine, yani iki bin yirmi beş aslında tekrar o kayıpların telafi edilip yerine konulabileceği bir yıl olacağını düşünüyorsunuz.
Evet, evet,
Zaten o yüzden de zannediyorum ki hisseye çarpan bazında ve piyasa değeri olarak bakıldığında da potansiyelin olduğunu söylediniz.
evet.
Altan Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, tüm BigChefs ailesi için de şimdiden iyi bir iki bin yirmi beş senesi e, diliyoruz. Çok sağ olun tekrar.
Çok teşekkürler.
Ekonomi sohbetlerini noktalıyoruz. BigChefs C E O'su Altan Kosova'yı ağırladık e, bu hafta, bu bölümde. Şimdi bir haberle programı noktalayacağız. Az önce aslında konumuzda da konuştuğumuz enflasyon konusu. Enflasyon düşmeye devam eder mi? Elbette yönetilen ve yönlendirilen fiyatlarda önemli olacak. Bununla ilgili e, Merkez Bankası'nın özellikle TÜFE'deki sağlık etkisiyle ilgili bir analizi var. Merkezin güncesinde yayınlandı. Biz de e, konuşan grafikte